Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Koç burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Özel bakımlarım da başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet dostlarım, videomu beğenerek yeni gelen arkadaşlarımız da hoş geldi. Kanalıma abone olarak destek olurlarsa gerçekten beni çok mutlu ederler. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet. Evet, şu bakın şu dipte gördüğüm böyle bir daralmış bunalmış ama sıkıntılardan böyle arkasına atmış, böyle ferahlayan bir insan var burada arkadaşlar. Yani böyle o sıkıntılardan ferahlayacak, böyle bir ışık açılacak önünde. Belki de bir imkan yakalayacak, böyle bir ferahlama dönemine girecek ama burada alacağı bir destek var. Bir kişiden bir destek alıyor. Bu bilmiyorum, özel hayat olabilir, iş alanı olabilir ama bir kişiden bir destek alarak böyle bir merdiven çıkacak. Bu ferahlamayı böyle yaşayacak. Hani maddi ya da manevi konuda olabilir bu destek. Evet, burada da böyle eli yüreğin üstünde kalmış birisi var. Yani bir şeye eli yüreğin üstünde kaldıysa burada bir yalnızlık olabilir ya da onu üzen bir şeye maruz kalmış olabilir. Hani böyle hani elinde çiçekler kalmış gibi düşün, anladın mı? Hani ellerimde çiçekler var ya, onun gibi. Yani burada belki de bir haksızlığa uğradı. O da olabilir. Ya da bilmiyorum, bir terk edilme ya da böyle hakkını alamama gibi. Eli yüreğin üstünde kalmış. Yani elleri boş kalmış sevgili arkadaşım. Evet, burada sevgili dostlarım, etrafta böyle bir etrafında kalabalık var ama boş kalabalık. Sanki bunlara karşı böyle bir hakkını savunmaya çalışıyorsun. Ya buradaki boş yani, anladınız mı? Kendini hiç savunmaya da gerek yok yani. Ne yaparsan yap. Olmuyorsa olmuyordur bazı şeyler ama boş boş kalabalıklar. Onları kendini onların arasında yalnız hissediyorsun. Belki arkadaş ortamıdır. Bilmiyorum, belki yaşadığın aile ortamıdır ama orada böyle bir yalnızlık hissediyorsun. Evet dostlarım, burada böyle kalbi boş olanlar, karşınızda böyle bir kişi duruyor arkadaşım. Ya da böyle ilişkisine adını koyamayan, ya biz neyiz, ne olacağız, sonumuz ne olacak gibi böyle düşünen biri varsa burada karşına öyle biri çıkacak ki yani, ya da karşındaki öyle bir insan ki içi dışı bir. Yani bunun yüzü beyaz. Bunun arkasında bir herhangi bir şey yok yani. Karşına çıkacak insan da belki hayatının insanı olacak. Yani burada gerçekten ben aşkı bulamıyorum, işte neye elimi atsam kuruyor, evliliğimi yapamıyorum. Yani Bir türlü olmuyor. Belki boşandın. Anladın mı? İkinci bir evliliğe belki cesaretin yok. Bilemiyorum ama burada gerçek karşına biri çıkıyor. Yani bu insanın içi dışı bir olacak. Yani bu ne düşünüyor, ne yapıyor, arkasında bir hinlik var mı diye böyle düşünmediğin bir insanla bir yola çıkacaksın. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet, burada da böyle öyle sıkıntılar çekmiş, öyle sıkıntılar çekmişsin ki resmen böyle acılar seni olgunlaştırmış. Yani böyle düşmüşsün kalkmışsın, düşmüşsün kalkmışsın. Belki buradaki, belki iş alanındır bu çektiğin sıkıntılar. Bilmiyorum, belki özel hayatındır. Belki ailenden, akrabalarından çektiğin bir şeydir ama resmen seni bu acılar olgunlaştırmış. Yani düşüp kalktıkça sanki böyle daha kuvvetli olmuşsun. Benim kendimi salmamam gerekiyor. Benim yolumu, yönümü bulmam gerekiyor. Bakın burada kadın ya da erkek demiyorum. Kolektif bakıyorum sevgili dostlarım. Yani kadınlar düşüp kalkıyor da erkekler bunu yaşamıyor mu? Aynı şeyleri erkekler de yaşıyor. Yani bir evlilik yapıyor, ayrılıyor. Yani karşısına onun da iyi bir insan çıkabilir. Yani sadece bayanlar olarak algılamayalım bunları sevgili koçlar. Evet dostlarım, diyorum ya burada düşüp kalkmışsın ama sanki böyle bir daha yapmayacağın yanlışlarını görmüşsün. Hani sanki böyle bir olaydan, bir şeyden ben dersimi aldım diyen birisi var. Yani ben yaşayacağımı yaşadım fazlasıyla ama dersimi de aldım. Evet, burada dostlarım olumlu bir iş alanınız olacak. Olumlu işle ilgili olumlu bir şeyler olacak. Bilmiyorum yani belki güzel olan, belki maddiyatınız yükselecek. Belki güzel bir fırsat yakalıyorsun, bunu çok iyi değerlendireceksin. Ama burada yani emeklerinin karşılığını alacağın iş alanında böyle bir yükselme olacak. Belki de uzun süredir çalışmıyorsun, işsizsin, bu da olabilir. Yani bu senin yeni bir iş, yeni bir kalkınma, yeni bir kazanma, maddiyatla ilgili yeni bir yükselme. Yani buradaki emekler, daha önce belki uğraştın, çabaladın, bir ustalık belgesi aldın belki, anladın mı? O bir emektir. Ya da yıllarca bir işin öğrenmek için uğraştın ama şimdi ekmeğini yiyeceksin. Bu bir emektir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada şöyle söyleyeyim size, bir şahin duruyor. Bir konuda böyle biraz yırtıcı olacaksınız. Şahin gelen bir haberle ama güzel bir haberle, ama Şahin güzel haber getirir ama sen burada evet bu güzel haber bana geldi ama ben bu haberi uzun zamandır bekliyordum. İşte ben bu habere giden yoldaki taşları döşemiştim. Evet, bu haber benim hakkımdı. Yani böyle tırnaklarımla ben zaten uğraştım. Yani emek verdim. Evet, bu güzel haber bana geliyor ve bunun kaldırım taşlarını ben döşedim dediğin bir şey yaşayacaksın. Güzel bir haber yaşayacaksın. Evet dostlarım, burada Aile içinde birbirine yardım eden insanların arasında olacaksın. Aile içinde ama bilmiyorum, düğününüz vardır, derneğiniz vardır, taşınmanız vardır, nakliyeniz vardır ama aile içinde böyle bir kenetlenme olacak. Ya da bir şey konuşuluyor. Bir şeye karar verilecek aile içinde. Yani birbirini destekleyen manevi ya da maddi konudaki insanlar olacak. Evet dostlarım, burada kendini çok yalnız hissediyorsun. Çok yalnız hissediyorsun. Önünde ama 3 tane yolun açık. Kendini yalnız hissediyorsun ama bu senin içsel yalnızlığın. Yani kendinle ilgili yalnızlığın. İradene sahip çıkmayla ilgili yalnızlığın. Ya da ben böyle rahatım ya, ben istemiyorum kimseyi ya da yanımda görevli istemiyorum kimseyi. Böyle ama içsel bir yalnızlık gibi bu. Yani bu yalnızlık seni mutlu ediyor sanki. Hani huzur arıyorum dediğim bir şey sanki sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstereyim. Evet bakın burada büyük güzel bir alan var. Buradaki alan bir ferahlamayı gösterir. Buradaki karmaşadan sonra ne yapacağım, ne edeceğim? Ben kafanda oturtacağım bir şey var. Aşkınla ilgili, işinle ilgili, çocuklarınla ilgili, hayatınla ilgili, mahkemenle ilgili. Yani buradaki karmaşadan temiz bir alana çıkıyorsun. Önünü yolunu göreceksin inşallah. Hakkında hayırlısı olsun. Evet dostlarım, bakın burada orta yaşlardan büyük bir kadın. Anne figürü gibi düşünün. Yani böyle bu çocukların arkasında destekçi, belki eşinin arkasında destekçi. Ama ben biraz yorgun gördüm bu kadını. Yani yardım, yani ben uğraşıyorum. Lütfen siz de uğraşın bir şeyler için. Sanki böyle ben hep arkanızdayım. Hep buradayım. Ama siz de tırmalayın, uğraşın bir şeyler için. Yani yükselin, ben de gurur duyayım, ben de onur duyayım sizinle. Bu şekilde. Evet, burada da bir bayrak var arkadaşlar. Sizin devlet kapısıyla olan bir işinizde bir sıkıntı çıkmış. Ama buradaki hani bayrağın altındaki laflardan dolayı diyorum. Bu işiniz çözülecek ama sanki biraz daha böyle sürünme süresi var. Biraz daha zamanı var sanki böyle sevgili arkadaşlarım. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.